TV8 ekranlarında yayınlanan TV dizisi için final kararı verildi. Kararı Acun Ilıcalı'nın verdiği konuşuluyor. Son birkaç gündür, TV dizileri peş peşe final yapıyor. Özellikle TRT1 ekranlarında yayınlanan Balkan Ninnisi dizisinin final yapması büyük şaşkınlık yaratmıştı. Fox TV ekranlarında yayınlanan Darmaduman ve Tozlu Yaka dizileri içinde final kararı verilmişti. Ekrandaki yaprak dökümü devam ederken, bir final haberi de TV8'den geldi. Emine Ün, Hakan Eratik, Nur Erkul, Gökçem Çoban ve Gözde Mukavelat gibi isimleri buluşturan TV8'in günlük dizisi, Kadere Karşı, final yapıyor. Yönetmenliği Canan Çelik ve Mete Şener'in üstlendiği dizi için final kararı verildi. 40. bölümüyle dizi ekranlara veda edecek. TV8 ekranlarında yayınlanan Kadere Karşı'da, Sultan'ın acılarla dolu hikayesi ekrana taşınıyordu. Son dönemde dizinin reytingleri iyi gitmeyince Acun Ilıcalı diziye final kararı verdi. Öte yandan, TV8 ekranlarında yayınlanan diziler pek tutmuyor. Yarışma programlarının aksine TV8 ekranlarında yayınlanan diziler daha az reyting alıyor. Bu nedenle Acun Ilıcalı, reytinglerde iyi sonuç getirmeyen dizilere hızlı bir şekilde final kararı veriyor. TV8 ekranlarında yayınlanan Kırmızı Oda dizisinin de reytingleri dibi görünce Acun Ilıcalı bu diziye hızlı bir şekilde final kararı vermişti.